Suriye İç Savaşı başladığından bu yana en büyük hamisi, en büyük koruyucusu Rusya'nın kollarına Beşşar Esad 3 kere gitti. Bu son gidişi 3. gidişti ve çok gizli tutuldu. Birden Moskovalı gazeteciler bile karşılarında toplantıda canlı yayında Beşşar Esad'ı gördüler. Putin ve Esad ne konuştu? Bizi ne kadar ilgilendiriyor bu? Yoksa fena halde bir mesaj kaygısı mı var? Buyurun. Bu bir erken uyarı canlı yayınıdır. İdlib'e dikkat, Suriye'ye dikkat. Tam anlamıyla alarmın düğmesine Türkiye'nin basması gerekiyor. Buyurunuz. Üçüncü kez ve gizlice gitti. Şimdi çıkışta açıklama yaptılar. Şöyle el sıkıştılar, birbirlerine tebessümle baktılar ve ardından ortak cümleleri şuydu. En büyük sorun Suriye'de, dikkat, yabancı silahlı güçler. Yabancı silahlı güç kim Suriye'de? Evet. Yoksa bu açıklamanın hedefi Türkiye ve Amerika mı? Amerika'nın da hala askerleri var biliyorsunuz. İkinci başlık, Beşşar Esad'ın ağzından çıkan cümle. Teröristleri destekleyen ülkeler var. Allah Allah. İdlib'in boşaltılmasından mı söz ediyor? İdlib kırsalından mı söz ediyor Esad? Muhtemelen öyle. Hedef yine Türkiye'yi mi işaret ediyor parmağıyla Beşşar Esad? Son cümle açıklamadan öne çıkan Putin'den. Doğum günün kutlu olsun Beşar. Meğerse Beşşar Esad'ın doğum günüymüş. Seçim sonuçlarında çok büyük bir başarı, bir harika. Sevsinler sizin demokrasi anlayışınızı. %95 oy aldı. Yaz tatilinden önce size uzun uzun Suriye seçimini anlattım. Evlere şenlik bir seçimdi. Hedefleri Esad'ı güçlendirmek. Şimdi bu genel fotoğraftı. Son zamanlarda farkında mısınız? İdlib kırsalından peş peşe Türk askerinin şehadet haberleri geldi. Canımız çok yandı. Peki İdlib kırsalında PYD'li bir terörist var mı? Yok. Herhangi bir terör unsuru var mı? Tartışılır. İdlib'de ne oluyor? Bir mesaj mı verilmeye çalışılıyor? Takipçisi olacağız. Yönetenlerin de konuyu dikkatlice izlediğini biliyoruz. Rusya'ya ve Suriye'ye İdlib'de dikkat.